Arkadaşlar merhaba. Eee, Avaxtars konuştuğumuz, e, aslında deminki videonun devamı olan bu sefer de Cold Fusion Generator nedir ve ne işe yarar, e, nasıl alırız, e, onu konuşacağız. Öncelikle Gökhan, senden Cold Fusion Generator e, nedir? Bunun bilgisini alalım.
Şimdi bizim oyunların e, görevlere giderken ihtiyacımız olan token'ın ismi E N X T. Bu bizim enerji token'ımız. Ve biz E N X T'yi istersek pazardan, herhangi bir D E X'ten satın alma şansına sahipken, Pangolin ve Trader Joe gibi D E X'lerden satın alma şansına sahipken ayrıca oyun içinden üretme şansına da sahibiz. Beta sürecinde biz, e, görevlere giderken herhangi bir şekilde E N X T ödemiyorduk. Aslında bu sistemin devamlılığını sağlamak açısından yaratılmış bir sistem bu. Yani biz görevlere E N X T'mizi, kendi enerjimizi üreterek bedavaya gitme şansına sahibiz bu makine sayesinde.
Eee, ş- evet, yani şeyi ekleyeyim. Eee, şu, şu an gene demin şeyde olduğu gibi, U C makinesinde olduğu gibi hesap başına bir adet C F G alınabiliyor. Eee, anlık olarak da C F G'nin fiyatı sıfır nokta beş A V X'te.
Hı hı.
Eee, ekip şöyle bir güzellik yaptı. Bunu zaten hani, eee, aslında daha önce böyle bir, eee, böyle haber vermişler gibiydi.
Evet.
Eee, Gem bir ve Pagım cihazı sahip olanlarına sanırım, değil mi? Evet.
Takım cihazı sahip olanlar, evet.
Pagım cihazına sahip olanlara yüz E N X T token'la beraber, e, bu cihazı airdrop ya-, yap-, e, verdiler. Yani aslında masraf yapmanıza gerek kalmayacak. E, burada görebiliyoruz bütün listeyi. E, yirmi level'a kadar gidiyor. E, ne kadar enerji, e, ka-, kastığını burada görebiliyorsunuz. İhtiyacınız olan, e, scientistler. E, şey başına, e, güncel, e, her upgrade başına yirmi beş adet de E N X T harcıyorsunuz. Dolayısıyla bunun da aslında masrafı var şu aşamada ama, e, son level'da, e, iki yüz günlük enerji kasacaksınız.
Hı hı.
Bu da karakterlerinizin aslında dört, biz dört karakterle, e, şey yapıyorduk. Ona göre hesaplamıştık. altı karakterde biraz daha zor olacaktır ama, e, bir şekilde, e, insanlar zaten, e, level aldıkça hani böyle altı yedi karakter yapmak yerine, e, daha böyle yüksek level'lı dört karakter yaparak mesela masraflarınızı böyle kısabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
E, ilk seviyede hiç zaman beklemeden, e, upgrade edebiliyorsunuz. E, daha sonra altmış saate kadar bekleme süreleri geliyor.
Ee, bu arada bunları biz upgrade yaparken de günlük olarak E N X T'mizi kazanmaya devam ediyoruz. Yani, e, gördüğünüz her level'da güncelleme sırasında, yani upgrade sırasında beklerken o, o level'ın coin'ini almaya devam ediyorsunuz.
Evet.
Şuradan, şuradan başlayalım Arın istersen makine detaylarına girmeye. Ee, bir önceki videoda aklımızdan çıktı orası. Biz bu makineleri nasıl alıyoruz onu da gösterelim insanlara. Çünkü pazarda da satılıyor. O yüzden kafa karışıklığı yaratabiliyor bu durum.
Tabii.
Direkt <clears throat> bir nasıl alabiliriz noktasından başlayalım. Şimdi GameFi, GameFi'ye gireceksin.
Tamamdır. GameFi'ye geldik. Buradan MyLab diyoruz ve makineye tıklıyorsunuz.
MyLab diyoruz aşağıdan. Mesela
İstediğiniz makineye tıklıyorsunuz aslında.
Evet. Evet.
Ama bende olduğu için aslında şu an alınamıyor. Şöyle yapsak peki, eee, details kısmından buradan, eee, D G C pardon, çok pardon, D G C generator değil.
Evet.
Şeye bakacağım, hani bende olmasına rağmen tekrar yönlendirecek mi? Buradan click to buy kısmı var.
Evet.
Click to buy'a tıklıyoruz ve size, eee, sıfır nokta beş A V X'e karşılığında makineyi almak istiyor musunuz diye soracak. Eee, isterseniz almak istiyorsanız buy diyeceksiniz. Eee, bunu da bilmekte fayda var. Güzel bir noktaya parmak bastın aslında.
Yani makinemiz şu anda senin sanırım, eee, aktif olarak çalışmakta, değil mi? Bir istersen içine de gir makinenin.
Evet, şöyle makineye nasıl ulaşacağız? Gene GameFi'ye geliyoruz. Ya mylab kısmından ya da burada direkt kısa yolu var. Buradan C F G makinesine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi, eee, günde şu an otuz dokuz a- altı level'a ulaştırdım. Günde otuz dokuz E N X üretiyorum. Eee, günlük, eee, mesela otuz günde kırk beş üretiyorsa onun üzerine çıkmıyor. E, mutlaka claim etmeniz gerekiyor.
Hı.
Bunu aklınızda olsun. Hani, eee, bir, bir şeyde duruyor. Eee, burada biriken şeyleri almak için claim diyoruz.
Hı.
Eee, claim dediğiniz zaman otuz iki E N X'tem geldi. Eee, yani bugünlük şeyimi aldım.
Evet.
Eee
Yani bu mesela bu sıfırdan başlıyor ama kalan saat üzerinden devam edecek. otuz dokuzun üzerine sizin yirmi dört saatte aldığınız çıkmayacak. Makinenizin kapasitesiyle doğru orantılı ilerliyor kazandığınız.
Evet. Evet, yani ben birkaç gün gireyim, işte biriksin altmış yetmiş tane olsun olmuyor. Her gün girip düzenli olarak toplamanız gerekiyor. Eee, o miktarın üzerine çıkmıyor. Eee, peki makineyi nasıl yükseltiyoruz onu da göstereyim. Eee, gene şey kısmına geldik. Makinenin sayfasına geldik. Claim var, upgrade var, Patom Marketplace var satmak için. Upgrade diyoruz. Eee, demin U, U, U C makinesinden, eee, aldığımız Scientist'i burada görebiliyoruz. Rarity Scientist. Eee, onu şey yapıp tıklayıp upgrade diyoruz ve aslında işleme başlıyor. Sayfayı yeniliyor. Gene burada in progress diyor. yedi level'a ulaştıracak diyor. on dokuz on altıda başladı diyor ve altı yüz kırk dakika süreceğini söylüyor. yirmi beş E N X'te masrafımız oldu. Zaten burada upgrading yazdığı zaman bilin ki, e, makine güncel upgrade ediliyordur. Zaten başka seçenek yok ve burada bitiş saatini de görebileceksiniz. E, bununla ilgili aslında anlatacağımız başka bir şey yok sanırım.
Yani makinemiz aslında, e, insanlara biraz karışık geliyor ama çok daha basit bir, e, sistem var. Arayüzü de aynı şekilde çok basit.
Evet.
Sadece ürettiğimiz bilim adamlarını her seferinde bir tane olmak üzere kilitliyoruz ve toplamda yirmi adet, e, karakter bilim adamı kitleyerek biz makinemizi maksimum level'ına getiriyoruz.
Evet, burada da eski claimlerinizi görebiliyorsunuz. Hani ben ne claim zaman ne claim ettiğimi de görebiliyorsunuz. Ee, sanırım C F G ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Ee, bir sonraki videomuzda da aslında bizde yok ama bir D G C Generator makinesini de anlatalım diye düşündük.
Evet.
Ee, biz şu an almadık.
Hı hı.
Ya kullanım, ben kendi adıma hani bir kullanım yerim yok şu an açıkçası. O yüzden almadım. Ama anlatmaktan, anlatmaktan da zarar gelmez. Ee, onu da bir sonraki videomuzda izleyebilirsiniz.